Hala inanamıyorum Irmak ya. Ne oldu şimdi? Bitti mi bu kabus yani?
Vallahi öyle galiba.
Yok ben Reha çocukları buraya getirmeden... <gasps> Canlarım benim.
Anne!
Oh canım. Hoş geldiniz.
Anne!
Gel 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 gel. Oh hoş geldiniz.
Ne haber Irmak?
Geç. Ha.
Ya şu çizgini bozmuyorsun ya. Hayranım sana.
Anne, biliyor musun biz artık hep seninle kalacağız.
Evet kavuştuk sonunda. Hadi çıkarın üstlerinizi çıkarın.
Evet. Veda vakti geldi. Gelin bakayım bir sarılayım size. Gel bakayım. Gel bücürüm. Oy. Sizi çok seviyorum. Bunu asla unutmuyorsunuz. Anneyi üzmek yok. Hiç kimseyi üzmek yok. Tamam mı?
Seni çok özleyeceğiz baba. Seni çok özleyeceğiz baba.
Ya. <laughs>
Evet baba, ne zaman geleceksin?
Yani ben gelemem tabii de. Siz gelirsiniz. Ha? Anneniz izin verdiği sürece tatillerde, ondan sonra sömestr, milli ve dini bayramlar, yılbaşları olabilir, yaz tatilleri, kabotaj bayramı falan yürürüz oradan. Sizi seviyorum. Sizi çok seviyorum.
Biz de seni baba.
Biz de seni.
Hadi bakalım. Babayı ağlatmayın hadi. Nasıl olsa görüşeceğiz. Hoşça kal Karsu.
Güle güle. Çocuklar bence ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Hep birlikte anneanneye gidip sürpriz yapalım.
Yaşasın! Yaşasın!
Güzel yemekler yiyelim. Ama öncesinde elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ödevlerimiz varsa onları bitirelim ki kafamız rahat olsun. Ne dersiniz ha?
Tamam.
Bir de yarın benim size çok ama çok güzel bir sürprizim var.
Sürpriz mi?
Evet.
Ne sürprizi?
Ne olduğunu söylersem sürpriz olur mu? Olmaz. Sürprizi kaçar, değil mi? Hadi hemen eller yıkansın. Çabuk çabuk ayakkabılar çıksın. Ben de bavullarınızı yerleştireyim.
Ay tamam sonra yerleştiririz Karsu.
Ay dur ya, heyecan yaptım.
İyi dur yardım edeyim.
Tamam sen küçüğü al, ben büyüğü götürürüm.